Herkese selam, videoma hoş geldiniz. Bugün elimde SNOPY Discover SN401 adlı stereo kulaklık bulunuyor. Bu kulaklığı bu videoda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Kutu içeriğini hızlı bir şekilde gördünüz. Kutudan çıkardığınız zaman ürünün kendisi ve bir de kullanma kılavuzu çıkıyor. Ardından direkt ürüne erişebiliyorsunuz. Her videomda yaptığım gibi gelin bir kulaklığın kablosundan başlayalım dostlar. Biliyorsunuz bir önceki videomda SN101'i çekmiştim. SN101'deki kablonun birebir aynısı kullanılıyor ve bu kulaklığımızda diğeri gibi jack girişli bir kulaklık dostlar. Hemen devamında kablonun kalitesinden ve uzunluğundan bahsedelim. Kutusunda 1 metre bir kablo uzunluğu olduğundan bahsedilmiş. Yapı olarak da yuvarlak bir yapı yerine yatay bir yapı kullanılmış. Şöyle kağıt gibi ince bir yapı kullanılmış. Kablonun bu şekilde olmasının avantajlarından bir tanesi kablonun karışmasının, kırışmasının engellenmesi. Bu şekilde bu kablo yapısıyla kablo kolay kolay birbiriyle dolanmıyor. Kablonun devamında bir adet kontrol menüsü görüyoruz. Bunun arka tarafında bir adet mikrofon yer alıyor. Ön tarafında da bir tane tuş bulunuyor. Bu tuş üzerinden isterseniz dinlemiş olduğunuz müziği tek tıkla durdurup başlatabilirsiniz. Çift tıkla da ilerletebilirsiniz. Zaten videonun ilerleyen kısmında bunu göstereceğim. Ürünün kendisine geldiğiniz zaman elinize aldığınız anda hafifliğini size hissettiriyor. Hafifliğin avantajları neler? Kafanıza baskı yapmadığı için uzun süreli kullanımlarda kafanızı rahatsız etmiyor. Hafiflik kulaklıkta her zaman önemli bir detay. Bu kulakta hafiflik konusunda bence bayağı başarılı yapılmış. Ancak şunu da söyleyeyim, iç kısımlar herhangi bir şekilde yumuşak malzemeyle kaplanmadığı için her ne kadar hafif olsa da belli bir süreden sonra başınızda ufak ağrılar yapabiliyor. Kulağımıza denk gelen hoparlör kısmına baktığımız zaman da kendi içerisinde hareket edebiliyor. Kafa şeklinize göre şekilleniyor. Kulağınıza taktığınız anda kafa şekliniz nasılsa bu yapı o şekilde açılıp kapanabiliyor. Sol tarafta bir logo görürken sağ tarafta herhangi bir logo göremiyoruz ve bu yuvarlak kısmın etrafında kırmızı bir bölüm bulunuyor. Bu kırmızı bölüm tabii ki de ışıklı değil. Sadece güzel bir oyun yapılmış burada. Görsel bir oyun yapılmış ve güzel de gözüktüğünü söyleyebilirim. Vişne kırmızısı bir renkle burayı doldurmuşlar. Ürün sade ve şık bir tasarıma sahip. Üst kısmına baktığımız zaman da yine aynı şekilde SN101'deki sistemin aynısı kullanılmış. Buna benzer kulaklıklar genelde açtığınız zaman kırılma eylemiyle karşılaşabiliyor. Ancak dostlar bu kulaklığı istediğiniz kadar zorlayın. Yapı olarak şuradaki yapı çok sağlam ve esnek bir malzemeden yapıldığı için herhangi bir problem oluşturmuyor. Zaten normal şartlarda başka bir kulaklık olsaydı eğer bu kadar açılmada muhtemelen ya çatlardı ya da kırılırdı. İç kısmı her ne kadar ufak olsa da komple kulağınızı rahatlıkla kaplayabiliyor. Ancak içine almadığı için tamamen belli bir süreden sonra kulağınızı yorabiliyor. Ayar kısmından da kafanıza göre isterseniz ayarlayabiliyorsunuz. Eğer baskı uygulamazsanız o şekilde kilitliyor ve kafanızdayken şekli bozulmuyor. Şöyle bir örnek gösterelim.
Mesela şu an kilitledi ve hiçbir şekilde baskı uygulamadan kapanmıyor. Baskı uyguladım ve kapandı. Bu şekilde bir sistemi bulunuyor. Kafa şeklinize göre ayarlıyorsunuz. Şimdi gelin hep beraber telefonumuza bağlayalım. Bakalım nasıl bir ses performansı bizlere sunuyor. Ürün jack girişli olduğu için gerek laptop olsun, gerek masaüstü bilgisayar olsun, gerek tablet, telefon olsun hepsinde kullanım imkanı sunuyor. Çok amaçlı diyebiliriz. Telefonda da çok rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bilgisayarda da kullanabilirsiniz. Ben iki şekilde denedim. Görmüş olduğunuz bilgisayarımda da kullandım. Bu telefonda da kullandım. Şunu da belirtmek istiyorum. Kablosu şu şekilde yana doğru gittiği için eğer telefonunuzun jack girişi alt taraftaysa kullandığınız esnada karnınıza falan dayarken telefonu, bazen uzanarak telefonla oynuyoruz. İşte telefonu karnımızın üzerine yaslıyoruz ve bu tip kablo olmazsa eğer, dikey kablo olursa eğer bir yerden sonra bu uç kısımlar kırılmaya başlıyor. Bunda öyle yapılmamış. Her ne kadar benim telefonumda jack girişi üstte olsa da alt tarafta olduğunu düşünürseniz dostlar şu şekilde karnınıza yasladığınız zaman kabloya herhangi bir zarar gelmeyecektir. Bunu da güzel düşünmüşler. Bu detay benim hoşuma gitti. Videonun başında bahsettiğim bu tuşa şimdi ufak bir şekilde bakalım. Dostlar diyelim ki YouTube'dan bir film, müzik, video açtınız. Direkt videoyu açtığınız zaman mesela bu şekilde oynatabiliyorsunuz. Durdurabiliyorsunuz. Eğer videoyu değiştirmek istiyorsanız, bir sonraki oynatma listesine geçmek istiyorsanız çift tıklıyorsunuz ve bir sonraki videoya geçiş yapıyor. Bu tabi sadece YouTube'da değil, Spotify olsun, YouTube Müzik olsun, belirli müzik uygulamalarında da geçerli dostlar. Şimdi gelin hep beraber kafanıza takılı değilken dışarıya ne kadar ses verdiğine bakalım. Şu anda en yüksek ses seviyesinde. Kulağınıza takılı değilken dışarıya bu kadar ses veriyor. Şimdi gelin nasıl bir ses sunduğunu telefonun mikrofonlarına dayayarak size de göstermeye çalışayım.
Ses performansı bu şekildeydi dostlar. Şimdi sizlere ses performansından bahsetmek istiyorum. Çünkü zaten videomuzun ana konusu bu. Üründe bulunan hoparlörler 40 mm çapında hoparlörler. Ses performansı olarak, yani bunu kalite olarak değerlendirirsek eğer, bana sorarsanız gerçekten de fiyat bandına oranla çok kaliteli bir ses sunduğunu söyleyebilirim. Ancak ses kalitesi yüksek olsa da ses yüksekliği çok yüksek değil. Yani sesi düşük verdiğini söyleyebilirim. Bunu alıyorsanız muhtemelen en yüksek ses seviyesinde kullanacaksınızdır. Kulaklıkta deri pette kullanıldığı için müzik dinlediğiniz zaman kafanıza takılıysa eğer dışarıya çok fazla ses vermemekle birlikte dışarıdan da çok ses almıyor. Hele ki en son ses seviyesinde kullanırsanız daha çok memnun olacağınızı düşünüyorum dostlar. Ses kalitesi konusunda tizler ve midler gerçekten iyi ancak baslar birazcık eksik kalabiliyor. Baslı müziklerde birazcık geride kaldığını söyleyebilirim. Sadece ses yüksekliği birazcık düşük. O birazcık yüksek olsaydı belki daha iyi olabilirdi. Ancak ben bu kulaklığın hoparlörlerine, yani ses kalitesine puan verecek olursam 10 üzerinden 6,5-7 rahatlıkla verebilirim. Çünkü ses kalitesi insanı rahatsız etmiyor. Tizli müziklerde böyle tizleri patlatmıyor, basları midleri bozmuyor. Çok net bir şekilde veriyor. Bence performans olarak gayet yeterli, kalite olarak gayet yeterli. Kolay kolay bozulacak bir ürün değil. Bana kalırsa ürünün sadece iki eksisi bulunuyor. Üst kısımda herhangi bir yumuşak malzeme bulunmaması ve sesin birazcık az çıkması. Bunların dışında artıları gerçekten de fazla. Umarım videom hoşunuza gitmiştir dostlar. Ürünü satın almak isterseniz açıklamaya linkini bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle.